İleriyi gördü. Güzel Neymar. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Neymar bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Samsunspor oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takım
Ve top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-two minutes is number twenty-nine, Kai Havertz.
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Zeki Yavru. Drogba araya girdi. Güzel hamle. İlerleyecek bir yol buldu. Emre Kılınç. Muandil Maci. Schindler içeri sürmeyi deneyebilir. Schindler. Ve top dışarıda. Out. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Bola. Emre Kılınç. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Ait Benasser. Çok önemli bir müdahale. Zeki Yavru. Rakiplerin arasından sert bir pas oldu. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Neymar topu uzaklaştırıyor.